Dijital ürünlerde nasıl fatura oluşturuyoruz? Dijital ürünlere has bir fatura oluşturma şekli yok arkadaşlar. Fiziksel ürünlerde nasılsa dijitalde de öyle. Fatura oluşturma ile ilgili kanalda detaylı bir video var. Oradan bakabilirsiniz. Yani fatura oluşturma videosu var. Dijitale has bir şey yok. Tek fark ürün tanımına işte mobilya değil de dijital ürün yazıyorsun. Bu. Ama bunu yaparken tabii şu önemli. Vergi levhamızda NACE kodu, yani faaliyet kodu var ya, hani bu firma hangi alanda satış yapıyor? Onunla ilgili bir alan var. Firmayı kurarken bunu bildiriyoruz. İşte ona uygun olmalı. Tek mesele o. Ona uygunsa sorun yok. Yazıyorsun. Ürün değeri işte 100 lira. Ürün tanımı dijital ürün. Bunları yazıyorsun. Yurt dışına satış yaptığın için istisna faturası kesiyorsun 0 KDV'li. Ha, fiziksel olsan, mikro ihracat yapıyor olsan o biraz ayrı bir mesele ama bu zaten fiziksel değil. Kargoyla gitmiyor sonuçta. Bu şekilde faturayı kesiyorsun. Alıcı yani müşterinin adını, soyadını, ülkesini, varsa adresini giriyorsun. Bu kadar. Bunda kafa karıştıracak bir şey yok. Kafanızın karışmasına gerek yok. Ha, esnaf muafiyet belgesi meselesi var. Dijital ürün satışı yapıyorsanız esnaf muafiyet belgesi alamazsınız. Kurallar bunu söylüyor. Esnaf muafiyet belgesini düzenleyen ilgili yönetmeliğe göre alamazsınız. Ha, alanlar var mı? Varmış. Bilmiyorum. Nasıl oluyor? Bilmiyorum nasıl olduğunu. Türkiye'de hiçbir şey kurallara göre olmadığı için aradan sıyrılmış <laughs> olabilir yani insanlar, bilmiyorum. Ha, esnaf muafiyet belgeniz vardır. Başka bir ürün için almışsınızdır. Yani siz evde işte kazak örüyorsunuz diyelim. Bu belgeyi aldınız. O belgeyle dijital ürün satışı yapıyor olabilirsiniz. Doğru mu? Değil. Yapan var mı? Var. Bu konuda fazla yorum yapamayacağım yani. Dijital ürünler konusunda hazır bununla ilgili bir video açmışken şunu da belirteyim. Gittikçe pazar büyüyor. Yani kanaldaki diğer videolarımda genelde olumsuz konuşuyordum. Hala da olumlu bir fikrim yok kişisel olarak. Yani ben kendim dijital ürünlerle uğraşmıyorum. Bana fikir soran, fikrime değer veren kişilere de hadi evet dijital ürün sat demiyorum. Ama satanlar var, başarılı olanlar da var. Olabilir, başarılı da olabilirsiniz. Ben niye tercih etmiyorum, niye soğuk yaklaşıyorum? Çünkü daha iyi fırsatlar var, o yüzden. Ama siz bir grafik tasarımcısınızdır. Alanınız budur. Bu işten gerçekten anlıyorsunuzdur. O zaman ayrı. Zaten o diğer videolarda da söyledim. Eğer siz profesyonel bir tasarımcıysanız tabii ki yapın bu işi. Çok güzel bir iş. Ama ben gireyim Canva'dan işte ücretsiz template'lerden falan böyle, bunlar boş hayal yani, bunlarla vakit öldürmeye gerek yok. Ücretsiz template'i sizle birlikte milyonlarca Canva kullanıcısı daha gördüğü için onların arasında da mutlaka Etsy'yi bilen birkaç kişi çıkacağı için O yüzden zor. Hep Canva'yı kullanarak kendi tasarımınızı yapabilirsiniz. O ayrı bir şey. Yani gerçekten özgün bir tasarımınız vardır. Hiç kimsenin aklına gelmeyen bir şey aklınıza gelmiştir. Veya herkesin aklına gelen bir şey gelmiştir aklınıza ama onu farklı bir yöntemle tasarlıyorsunuzdur. Bunlar olabilir. Yani ha Photoshop'tan tasarlamışsın ha Canva'dan. Benim Canva'ya bir garezim yok. Ben Canva'yı günde 4-5 saat kullanıyorum işlerim için. Ama mesele yüksek rekabet ortamında nasıl öne çıkacaksınız? Biz şimdi mobilyada bile, mermerde işte bu tarzdan Türkiye'nin iyi olduğu gıdada falan bunlarda bile öne çıkmakta zorlanıyorken yapımı çok daha basit olan, kargo sorunu olmayan dijital ürünlerde öne çıkmak o kadar kolay değil. Anlatıldığı kadar kolay değil. Güzel yanı ne dijital ürünün? İade derdi yok. Ben bunun rengini beğenmedim, bilmem ne, mal çizik geldi, paket kırıldı. Bu derdiniz yok. Kargo derdiniz yok. Bir kere yüklüyorsunuz, yıllarca ondan sonra pasif gelir elde ediyorsunuz. Bunlar güzel şeyler, tabii ki güzel şeyler. Mesele tutturabilmek bunu. Yani şöyle düşünüyor insanlar. Ya ben 20 dolara satmam kardeşim. 1 dolara satayım ya, önemli değil. Nasıl olsa taş attığımda elim mi yoruldu, değil mi? Güzel bir mantık. İşte herkes bizim gibi düşündüğü için böyle milyonlarca dijital ürün arasından öne çıkmak kolay değil. Ama çıkarsan da tabii ki güzel. Değil mi? Kim istemez? Çıktıktan sonra, öne çıktıktan sonra zirvede kalmak zor zaten. Çünkü rakipleriniz sizi görecek. Mesela mükemmel bir tasarım buldunuz diyelim. Şöyle bir ürün önerisi de vereyim yani. Mesela bu aralar şey çok iyi gidiyor gördüğüm kadarıyla. Ders çalışma takvimleri, planları. Hani biz de ilkokulda yapardık yani yapıp hiç uymadığımız o ders çalışma planları olur ya, işte sabahtan akşama kadar böyle takvim gibi. Onlar mesela çok iyi gidiyor şu ara. Güzel bir tasarım yaptınız. Hakikaten hoş bir tasarım ve çok ucuz. 1 dolara koydunuz mesela ve bir anda çok dikkat çekti. Tamam, olabilir. Binlerce sattınız. Ya şimdi bunu rakibiniz görecek ve benzerini yapacak. Fikri mülkiyet hakkınız olmadığı için o tasarımda benzerini yaptığında bir şey yapamayacaksınız. O 1 dolara değil de 50 sente satmaya başlayacak mesela, atıyorum. Nasıl mücadele edeceksin ki bununla? Yani şimdi fiziksel ürün öyle değil. Benzerini yapsa bile bazı hakların olabiliyor. Patentleyebiliyorsun ürünü. Veya öyle zor bir ürün yapıyorsun ki taklidi imkansız oluyor. Veya Türkiye'ye has bir şey satıyorsun. Mesela bakır işlemeciliğinden cezve satıyorsun diyelim. Bu adam, rakibin seni taklit edemez ki. Çünkü el işçiliği var orada, bir sanat var, tarih var. Yani avantajları bunlar, dezavantajları bunlar. Kararı siz vereceksiniz. Ben olsam tekrar söylüyorum, bununla vakit öldürmem. Çünkü zaman en büyük sermayemiz değil mi? Yani ömrümüz bitiyor. 100 yıl yaşamayacağız yani.
Taş çatlasın 20 sene Etsy'de daha satış yapacağız. Sonra bir zahmet emekli olacağız. Şimdi bu kısa dönemi böyle 1 dolar 2 dolar için uğraşmak bana yanlış geliyor. Ama dediğim gibi tasarımcıysan veya yani profesyonelsen veya amatörsün ama çok güzel fikirlerin var. O zaman tabii ki deneyebilirsin. Ama bütün Etsy kariyerini buna göre inşa etmek bana doğru gelmiyor. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.